Yok, yok artık yok. Biraz söz dinlemenin zamanı geldi benim. Bu böyle olmayacak. Çok vurdum duymazlık yapıyorum. Duy gönlüm. Boş ver diyorlar. Unut, takma diyorlar. Akışına bırak diyorlar. Gez dolaş diyorlar. Diyorlar da diyorlar. Duy gönlüm, duy. Yüreklerini tüketiyorlar diyordum. Dinlemiyordum. Yanılmışım. Artık geç de olsa akıllandım. Anla sen de gönlüm. Anla. Boş vereceğim. Zor da olsa unutacağım. Gezip dolaşıp takmayacağım. Takmayalım. Olur mu gönlüm? Takmayalım. Bana biraz daha zaman tanıyın. Henüz bunları yapacak güç yok bende. Bağışlayın beni dostlar. Bu seferlik de bağışlayın. Olur mu? Bana biraz daha katlanın. Geçer tüm bunlar. Geçecek de. Biraz daha zamana ihtiyacım var. Az daha. Az daha zaman verin. Olmaz mı? Biliyorum. Bir hayli yordum sizi. Farkındayım. Düzeleceğim. Yine eskisi gibi olacağım. Zaman. Biraz daha zamana ihtiyacım var. Hakkınızı, hakkınızı helal edin olur mu? Hakkınızı helal edin olur mu? Güzel dostlarım, helal edin.